Millet Bahçesi'nin diğer müştemilatlarına doğru yürüyoruz. Mehmet Fatih Bozobalı Bey'le beraberiz. Kendisinin de burada çok büyük emeği var. Allah nasip ederse ne zaman bitecek Mehmet abi?
Millet Bahçesi e, Ağustos Eylül iki bin yirmi bir gibi inşallah bit- bitecek. Camimizde iki bin yirmi iki Eylül Ekim gibi inşallah bitmesi düşünülüyor.
İnşallah. Tabii bu korona sürecinin de ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden rakamları, tarihleri verirken biraz tereddüt ediyoruz doğrusu. Çünkü tekrar bir kısıtlama olur, tekrar bir karantina olursa inşaatlar duruyor. Hemen burada parkın diğer müştemilatları yapılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Tahminen nedir burası Fatih abi?
Bu havuzlar için su depoları. Buradaki havuzlar kaskat havuzlar dediğimiz on on beş santim yüksekliğindeki suyun olacağı su havuzları, süs havuzları, evet.
Su havuzları, süs havuzları. Mesela şurası on on beş santim yükseklikteki e, süs havuzları. Şimdi biz camiyle bütünleşecek.
Buradan camiyle bütünleşecek.
Şimdi şurada gördüğümüz bu büzlerin seviyesine çıkacak o zaman burası, değil mi? Yükselecek biraz daha.
Doğrudur.
Biraz daha yükselecek. Şu anda aslında bilenler bilir, tam eski üç nolu sahadayız şu anda. Ben o fotoğrafları bulursam üzerine montaj yapayım. üç nolu sahadayız. Şu e, ağaçlardan tahmin olarak bildim. Karşı tarafta e, stadyum. Stadyumun da görüntülerini, fotoğrafları vardı. Onları da montajlamaya çalışalım. Kaç metrekareydi toplam burası?
Millet e, Millet Bahçesi yaklaşık doksan bin, seksen dokuz bin metrekare, doksan bin metrekare.
seksen dokuz bin doksan bin metrekare.
Evet, doksan bin metrekare. Ee, içerisinde bu bölgede ileride temeli atılmış, e, artık oraya kitap kafe mi diyeceğiz, kıraathane mi diyeceğiz.
Yani sos-, sosyal bir donatı var orada.
Sosyal bir sosyal bir donatı var, evet. Orada kolonları yükselmiş şekilde görüyoruz.
Yani şeyin eski Atatürk Kapalı Spor Salonu.
Doğru, doğru.
Kapalı Atatürk Spor Salonu vardı orada. Bilen onları da bilir. Orada e, bir sosyal donatı olacak.
Bu taraflar yine
Burada yine havuzlar var. Bu kazılan yerler havuzlar olacak.
süs,
O da yine yirmi yirmi beş santim yüksekliğinde olacak. Şey olacak.
heh, sis havuzları, spor alanları, yürüyüş alanları, kamelyalar.
Süs havuzu o da. Evet. Spor alanları, yürüyüş alanları. Bu kamyonların ilerisindeki gördüğümüz temeli atılmış olan yerde de bir restoran ve pastane kısmı olacak.
Yani şu anda arka tarafta görüyoruz onu.
Evet, evet.
Şuradan çıkıp bir rahat bir görmeye çalışalım orayı. Şu yukarıdaki, şu gördüğümüz yer mi tam olarak karşıdaki?
Evet, evet. O karşıdaki yerde bir restoran ve pastane kısmı olacak.
Kapı, karşıdaki bu tarihi kapı korunacak mı?
O kapı korunuyor, evet. Binanın da zemin üst katını yıkacağız. Sadece zemin katı kalacak binanın da.
Zemin katı da korunacak.
Evet, zemin katı da korunacak, doğru.
Şimdi tam şu anda görüntüde olan yerde eski Konya stadyumu vardı. Stadyumun yerine büyük bir millet bahçesi yapılıyor. Ben burada spor yaparken stadın altında judo salonu vardı. Oradan buranın girişlerini hatırlıyorum. Mesela şu tam karşıdaki çeşmeyi de hatırladım. Şu yol tam girişin yoluydu. Şurada Atatürk Spor Salonu. Hemen şu gördüğümüz yerde yüzme havuzu ve basket potaları vardı. Burada basket potaları olacak mı?
Karşı tarafta e, duvara yakın taraflarda yine e, tenis kortları, basketbol sahaları gibi sahalar olacak. Bu artık toprak, bu toprağın arka tarafında olacak.
Toprağın arka tarafında tenis kortu olacak ve basketbol sahaları olacak. Çünkü burada bir basketbol kültürü vardı.
Evet.
O da o zaman devam etmiş olacak. İnşallah hayırlısıyla tamamlanır. Şöyle tekrar bir kapıdan itibaren bir göstereyim. Atat- eski Atatürk Spor Sitesi'nin kapı girişi. Hatırlarsınız tenis kortlarının olduğu yer. Şimdi orada yapılan yer restoran. Eski stadyumun olduğu yer, iş, iş makinesinin çalıştığı yer. Yine burada yürüyüş yolları, yeşil alanlar olacak. Ee, toprak yığının arka tarafında da tenis kortlar, basketbol alanlar olacak. Biraz önce camiyi görmüştük. Şu açıdan baktığımız zaman yine camiyi, şu açıdan camiyi göreceğiz inşallah tamamlandığı zaman. Tamamıyla şu açıdan camiyi görmüş olacağız.